Nereye gitmiş?
Vallahi bilmiyorum sultanım. Gül Ağa ile birlikte çıkmışlar. Geliyor.
Ne olmuş buna böyle? Hürrem Hatun!
Başımın belası bir sen eksiktin.
Hayırdır? Nereden böyle?
Hiç. Dolaşıyordum öyle. Sana da tavsiye ederim. Bütün gün oturup kim nerede ne yapıyor diye düşünmek yoruyordu seni.
Gördün mü ne halde olduğunu? Gözleri şişmiş ağlamaktan. Ne oldu acaba?
Şimdi öğreniriz.
Evet Güla. Seni dinliyorum. Anlat.
Neyi sordunuz sultanım?
Nereye götürdün sultanını? Nereden geliyorsunuz?
Biz sultanım, ne taraftan geliyoruz biz?
Yoksa Av Köşkü'ne mi gittiniz?
Siz nereden biliyorsunuz?
Güzel. Demek oradan geliyorsunuz.
Yok sultanım.
Boşuna kıvranma Güla. Oradaki kadından haberim var.
Vallahi ne dediğinizi anlamadım sultanım. Ne kadınıymış ki? Ben zaten geç kaldım. Daye Hatun beni bekler. İzninizle.
Hürrem Hatun'un etekleri tutuşmuş belli ki. Nerede kaldın? Hadi bahçeye çıkalım. İçim sıkıldı.
Sultanım, çok önemli bir haber getirdim size. Sümbül Ağa Şeker Ağa'ya anlatırken duydum.
Söyle.
Av Köşkü'nde dün gece yangın çıkmış. Orada kalan kadını alıp Hatice Sultan'ın sarayına yerleştirmişler. Orada kalacakmış artık.
Emin misin?
Eminim sultanım. Kulaklarımla duydum.
Hünkârımız için pek kıymetli bir kadın demek. Önce av köşkünde ağırladı. Şimdi Hatice Sultan'ın yanına yerleştiriyor. Adım adım saraya yaklaşıyor tehlike.
Çok çabuk büyüyorlar. Mehmet'i de getirseydin.
Mehmet mektepte validem.
Validem.
Hoş geldin. Geç şöyle otur.
Oturmayayım validem. Mustafa halasında onu almaya gideceğim. Hem Hatice Sultan'ımı da görmüş olurum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İyi yapıyorsun. Yalnız bırakmayın. Hatice'ye destek olun.
Hürrem, istersen sen de gel. Birlikte gidelim.
Teşekkür ederim. Ama gelemem.
Neden? Gidin beraber. İlgilenin Hatice'mle.
Bu örtüler ne halacığım? Neden örttünüz? Yıkılacak mı yoksa?
İbrahim gelsin. O da olacak.
Annem geldi.
Hoş geldiniz.
Mustafa'yı almaya geldim. Hürrem de sağ olsun eşlik etti bana.
Sultanım, nasılsınız? Herkes sizi merak ediyor.
Daha iyiyim.
Güzel. Bu heykeller?
Halam İbrahim gelince yıktıracakmış. Onun için örttürmüş.
İbrahim Paşa'mız buna çok üzülecek. Ama bence doğru yapıyorsunuz.
Sağ ol. Lakin kimsenin fikrine ihtiyacım yok. Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Misafirimizi çağır. Yalnızlık çekmesin.
Misafir mi var kim?
Birazdan tanışırsınız. Buyurun, içeri geçelim.
Misafiriniz kim sultanım? Hanedandan biri midir yoksa?
Değil. Ama kendisi hünkârımızın ziyadesiyle kıymet verdiği bir misafir. Zira burada olmasını hünkârımız istedi.
Evet, işte geldi. Prenses Isabella Fortuna. Kendisi bir süredir av köşkünde kalıyordu. Ne var ki dün gece köşkte yangın çıkmış. Hünkârımız da bizzat alakadar olup burada ağırlamamızı istedi. Prenses Isabella, Mahidevran Sultan, Mustafa'nın annesidir. Hürrem Sultan ise hünkârımızın 4 çocuğunun annesidir.
Solo han venido dos de sus mujeres.
Yalnızca iki karısı mı gelmiş? Diğerleri nerede?
¿Dónde están las otras?
Ne dedi?
Memnun olduğunu söyledi sultanım.
Hürrem, neyin var? İyi misin?
Sultanım, müsaadenizle saraya dönmek istiyorum.
Ne oldu?
Midem çok ağrıyor. Gitsem iyi olacak.
Tamam. Git istirahat et.
Sultanım, müsaadenizle biz de gidelim artık. Hadi Mustafa'm.
Görüşmek üzere. Biz gidiyoruz Prenses Isabella.
Sen çok iyisin. Hep böyle kal. Büyüyünce baban gibi zalim olma.
Benim babam zalim değildir.
Hürrem?
Ne yapıyorsun sen burada?
Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz.
Nedenmiş?
Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin.
Yalan değil. Bu halinden keyif aldım.
Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda.
Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim. O kadın. Isabella. Gözlerini gördün değil mi? Nasıl bakıyor?
Git buradan.
İşte o kadın senin sonun olacak.
Ben sen değilim Mahidevran. O kadar kolay değil.
Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları sen de yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Sen böyle birisin. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin.
Git buradan. Defol.